Merhaba arkadaşlar, Nazan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. İsmim Nazan Genel. Okuduğum kitaplardan etkilendiğim yerleri sizlerle paylaştığım bir kanal bu. Sadece kitap okumuyorum tabii. Ara sıra dizi izliyorum, film izliyorum ya da onları geçtik içim doluyor, sohbet ediyorum. Kanala ilk defa denk gelenler abone olurlarsa sevinirim. Şu an elimdeki kitap Aşık Olmak, Sevgililerimizi Neye Göre Seçeriz? Ayala Malach Pines. Şimdi burada konu başlığım şu. Bizimle aynı tutumları paylaşan kişilere karşı neden çekim duyarız? Birincisi, bizimle aynı tutumları paylaşan bir kişi fikirlerimizi onaylar ve bize haklı olduğumuzu hissettirir. Onaylanmak çok güzel bir şey. Oradan da görüldüğü üzere çok konuşmayı seven biriyim. Değişik fikirlerimi ya da duyduğum şeyleri sizlere gelmeden önce ara sıra da onunla paylaşıyorum ve beni sürekli onaylıyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. <laughs> Çok güzel onaylıyorsun sen beni diyorum hatta. Tutumlarının makul ve doğru bulunması herkesin hoşuna gittiğinden böylesi bir toplumsal onay kişiyi tatmin eder. Bizi bu açıdan tatmin eden kişilere karşı da çekim duyarız. Onaylandığımız kişiye de çekim duyuyoruz. Bizi onayladığı için çekim duyuyoruz. Yoksa sen konuşursun, seni dinlemez, böyle kalas gibi durur. Ne diyor sen konuşurken cep telefonuna bakar. Onunla ne paylaşacaksın ki? Onun gibi bir durum. İkincisinde şöyle diyor. Dünyaya bizim bakış açımızla bakan biriyle vakit geçirmenin hoş olacağını düşünürüz. Biri Şam'a, biri şarka bakarken onunla vakit sınırlı sürede ve yüzeysel hedonist yaklaşımlar, haz alma üzerine kurulan bir etkileşim olur. Daha ötesi gelmez ama ikimiz de aynı yöne, aynı düşünce tarzıyla bakıyorsak burada daha kalıcı, daha duygusal, daha ileriye dönük beraberlikler söz konusu olur. Buna karşılık karşımızdaki kişi bizden farklı görüşlere sahipse, tabii bu da olabilir, daha önceki deneyimlerimize dayanarak bu kişinin nahoş, ahlaksız, tehlikeli ya da düpedüz akılsız olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Bizimle aynı değilse, atıyorum sen elmaya elma diyorsun, o armut diyor ya da sen bazı sınırların var, her şeyi istemiyorsun. Birbirimizi tanıyoruz diyorsun ama onun böyle eylemleri senin kararlarına saygı duymayan derecede baskıcı, seni sadece bir obje olarak görüyor. Öyle insana da yani ben nereden düştüm ki bu duruma deyip hemen kaçıp çıkıp uzayabilirsin ve Akılsız olduğunu da düşünebilirsin. Çünkü aynı frekansta değilsiniz. Kendinin akılsız, akılsız olduğunu değil. Ha, o da olabilir. Yani ben bu özelliklere sahip biriyle ne işim var da diyebilirsin. Ya da karşıdakini de seni anlamadığı için o konuma sokabilirsin. Üç, eğer kendimizi seviyorsak kendimize benzer kişileri sevmemizden daha doğal bir şey olamaz. Üçüncü maddemiz buydu. Dört, karşımızdaki kişinin bize benzediğini fark ettiğimizde bizden hoşlanacağını varsayar. Dolayısıyla biz de ondan hoşlanırız. Karşımızdakinin bizden farklı olduğunu hissettiğimizde ondan kaçınma eğiliminde olur. Dolayısıyla o kişinin farklı çekim süzgeçlerimizden içeri girme olasılığını azaltırız. Çok önemli. Dördüncü maddeyi geri alıp bir daha dinleyebilirsiniz. Ben önceden YouTube izlerken bu maddelerden nefret ederdim. Bize benzeyen kişilere aşinalık duyarız. Bilindiği gibi hani bilmem neyi Mekke'de bilmem neyi tekkede diye bir laf vardı ya. <laughs> Biraz sanki şeydi, absürttü. Ay, kahve almam lazım. Kahvemiz geldi. Bize benzeyen kişilere aşinalık duyarız. Bilindiği gibi aşina olan yabancı olandan daha hoş ve rahatlatıcıdır. Bize benzeyen kişilere aşinalık duyarız. Bilindiği gibi aşina olan, bu da başka bir madde, yabancı olandan daha hoş ve rahatlatıcıdır. Çünkü comfortable. Aşinasın bu duruma. Şimdi sen sushi yemiyorsun. Sen böyle ak merkezler, ankameller, metromaller çok dolanmayı sevmiyorsun. Adam manyak gibi işte A V M kuşu A V M'lerde dolanıyor ve sürekli de sushi yiyor. Bakarsın, ı dersin. Ya da mesela çok takıntılı adamlar var. Böyle kadının boya küpüne benzemesini istiyorlar. Tırnağına, ayağına falan bakıyorlar. Ay çok böyle çok çok bakımlı olacak. Böyle para saçmış olacak kendine. O adama çekici geliyor. Sen de ellerine kına yakmış ellerine, gözlerine sürme çekmiş gözlerine. Köylü güzeli gibi gidiyorsun diyelim. Kendin yani olmaz.
Belki içim.
Maddemiz de şu. Tanıdık ortamlarda kendimize benzer kişilerle tanışma ve kaynaşma olasılığımız daha yüksektir. Ya ben buna fazla katılmıyorum. Tanıdık ortamlarımda ne oluyor? İşte ev, iş, akraba bilmem ne falan, kendimize benzeyen kişilerle kaynaşma olasılığımız daha yüksektir. Ya bazen kalabalıklar arasında yalnız da olabiliyorsun. Yani tanıdık ortamda ya mantıken öyle ama uygulamada Pek de değil. Onlarla aynı mahallede otururuz. Oo, mahalle aşkları, onlar çok eskide kaldı. Şu anda kimse kimsenin kim kime dumduma, komşu komşuyu tanımıyor. Neyse, yine de yazmışlar, okuduk bari. Benzer derneklere üye olur. Aa, evet, evet. Aynı okullara gider ve benzer eğlence alışkanlıklarına sahip oluruz. Bu dördüncü maddeyi çok beğenmedim. Romantik çekimler her zaman da tutumlardaki benzerlikten doğmuyormuş. Doğmaz tabii. Herkes aynı tutumda diye romantik çekim mi olacak? Zıt karakterler de birbirini çekiyor diye klasik bir laf vardı. Birinden hoşlandığımız zaman bizim tutumlarımızı paylaştığını varsayarız. Eğer sizden hoşlanıyorsam doğal olarak tutumlarınızın benzer olduğunu, zevk ve tercihlerimizin tuttuğunu varsayarım. Duyduğum çekim benzerlik yanılsaması yaratabilir. Varsayılan bu benzerlikse çekimi artırır. Yani bu benzerlikler sizi birbirinize çeker diyor kısacası. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kanalıma yeni denk geldiyseniz lütfen abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Evlilikten alınan hazzın derecesini belirleyen en önemli değişkenlerden biri çiftlerin cinsiyet rolü anlayışlarındaki benzerliklerdir. Bu anlayış erkeğe ve kadına farklı ve birbirini tamamlayan görevler, eve ekmek getiren erkek ve ev kadını gibi atfedilebilir ya da her iki cinse eşit roller ve görevler atfeden eşitlikçi bir yaklaşıma dayanılabilir. Evet, işte benim istediğim bu eşitlikçi yaklaşım. İster geleneksel, ister eşitlikçi olsun, her iki eş de aynı cinsiyet rollerine inandığında, örneğin kadın eşitlikçi bir evlilik isterken erkek geleneksel bir evlilik istemiyorsa daha mutlu bir evlilikleri olur. Bunun sebebi açıktır. Çiftler kadın ve erkeğin evlilikteki rolleri konusunda mutabıksa evlilik içi çatışma olasılığı önemli ölçüde azalır. Bir başka aşık olmak, sevgililerimizi neye göre seçeriz kitabından bir başka konuda yeniden görüşürüz. Bir haftaki videoda bakalım bu kitaptan neyi ele alacağım. Çok uzun tutmak istemiyorum. Aşıkların birbirini tamamlayan ihtiyaçları diyor. Belli. Aşka karşılık vermek, sevildiğimizi bilmeye bayılıyoruz. Kapanış cümlesi şunu. Beni ona çeken en önemli şey onun beni seçmiş olmasıydı diyor. Bunu da diğer bölümde anlatacağım. Görüşürüz.